Hekatomnos Anıt Mezarı. Milas'ta bulunan bir grup defineci bir evin altında kral mezarı olduğu bilgisine ulaştı ve hemen harekete geçtiler. Oradaki evi satın aldılar. Evin hemen altında bulunan kral mezarı ve defineciler arasında sadece iki metrelik mermer bloğu engeli vardı. Defineciler mermeri karot makinesi ile kendilerinin geçebileceği bir geçit açtılar ve tarihin en büyük define soygununu gerçekleştirdiler. Hekatomnos milattan önce dördüncü yüzyılda Pers İmparatorluğu'nun hükümdarlarına bağlı olarak Karya bölgesini yöneten bir satraptı. Kendisi ve ailesi için büyük bir anıt mezar inşa ettirdi. Anıt mezarı Milasya'nın tepelerindeki bir höyüğe inşa edilmiştir. Hekatomnos anıt mezarında mimari tarzı Helenistik dönemin etkilerini taşır. Anıt mezarı bir avlu ve birkaç odadan oluşan komplekstir. Avluda mezar sahiplerinin heykellerini taşıyan sütunlar bulunur. Ayrıca avlunun çevresinde bir dizi dikili taş bulunur. Mezarın içinde Hekatomnos ve ailesinin mezar odaları bulunmaktadır. Anıt mezarı dikkatli çekici bir taş işçiliğine sahiptir ve detaylı süslemelerle bezelidir. Duvarlarında çeşitli kabartmalar ve heykeller bulunur. Bunlar Hekatomnos ve ailesinin sosyal statülerini ve gücünü yansıtan semboller ve tasvirler içerir.